Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere kokoreç tadında tavuk ciğeri tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli, buyurun tarifini veriyorum. beş yüz elli gram karışık ciğeri temizliyorum. Bazen yüreğin içerisinde siyah pırtılar oluyor. Onları alıyorum. Üzerine soğuk su ekliyorum. iki yemek kaşığı dolu dolu üzüm sirkesi ekliyorum. Karıştırıyorum. beş dakika bekletiyorum ki kokusunu alması için. Kaynayan suyuma iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ekledim. Yıkamış, süzdürmüş olduğum tavuk ciğerini ekliyorum. Köpüğünü alıyorum. üç dakika kaynatacağım. Süzdürüyorum, soğumaya bırakıyorum. Soğuyan ciğerleri küçük küçük doğruyorum. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Asla yerken ciğer olduğunu anlamayacaksınız. Bütün ciğerleri küçük küçük doğradım. Tavama üç yemek kaşığı dolu dolu ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ekledim. Tereyağı erimeye başlayınca bir buçuk tatlı kaşığı tatlı toz biberi ekliyorum. Karıştırıyorum. Üzerine bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Doğramış olduğum tavuk ciğerini ekliyorum. Karıştırarak üç dört dakika kısık ateşte pişiriyorum. Kısık ateşte pişirmemiz gerekiyor ki ciğerler yanmasın. Bir tatlı kaşığı dolu dolu kekik ekliyorum. Tekrar bir iki dakika karıştırıyorum. Ciğerlerin üzerine koymak için soğan söğüşü yapıyorum. Bir orta boy soğanı ince ince doğradım. Üzerine bir çay kaşığı sumak ekledim. Tekrar ovuyorum. Tavuk ciğerini karıştırıyorum. Ekmeği banıyorum. Ben ekmek olarak tercih ettim. Siz dilerseniz lavaş ile de yapabilirsiniz dürüm olarak. Üzerine soğanını ekliyorum ve servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.